Bir takipçimiz yazmış ki hocam Almanya'ya gelmekle ilgili içimizi karartıyorsunuz. Her zaman kötü şeyleri paylaşıyorsunuz. Dolandırılanları paylaşıyorsunuz. Biz ne yapalım, biz gelmeyelim mi diyorlar. Bakın arkadaşlar, Almanya'da özel bir göç piyasası var. Bu göç ticaret piyasasını ben oluşturmadım arkadaşlar. Hocam siz bizim Almanya'ya gelmemizi istemiyorsunuz diyorlar. Lafa bak. 300 tane video yapmışım sizin Almanya'ya gelmeniz için, size yardım etmek istiyorum. Diyorum ki denkliğinizi yapın arkadaşlar. Kendinizi geliştirin, dil öğrenin diyorum. Bunu zaten biz de biliyoruz diyorlar. O zaman ne istiyorsunuz arkadaşlar? Yani oturun bir düşünün. Ben size ne yapabilirim? Ya da siz mucize mi arıyorsunuz Almanya'ya gelmek için? Almanya'ya gelmiş, burada düzen kurmuş, güzel bir hayat yaşayan insanlar buraya nasıl geliyorlar arkadaşlar? Herkes belli başlı prosedürleri takip ediyor. Kimse buraya gökten zembille inmedi arkadaşlar. Almanya'daki bu göç ticaret piyasasını da sizin bu talepleriniz oluşturuyor arkadaşlar. Binlerce kişi, on binlerce kişi Almanya'ya dil öğrenmeden, hiçbir emek vermeden gitmek isterse ne olur biliyor musunuz? Bu yolda sizin bu niyetinizi sömürmek isteyen uyanıklar illaki çıkar. Peki bu uyanık arkadaşlar bunu nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Diyor ki binlerce insan Almanya'ya göç etmek istiyor ama bunun karşılığında hiçbir emek vermek istemiyorlar. Verebilecekleri tek şey para. Benim ne yapmam lazım? Bunu kullanıp sizin umutlarınızı sömürmem lazım. Ve gerçekten Almanya'nın göç piyasası dolandırıcılığa çok müsait. Neden? Sizin talepleriniz sayesinde. Her zaman mucize bekleyen insanları dolandırmak isteyen bir uyanık çıkar. Ben o uyanık insanlardan değilim arkadaşlar. Size Almanya'ya nasıl gelebilirsiniz zaten anlatıyorum. Ama beni dinlemiyorsunuz. Parasını vereyim, her şey olsun bitsin istiyorsunuz. Bu uyanık insanlar da sizin bu isteğinizi görüyor. Ben bunu nasıl sömürebilirim diyor. Ben nasıl vurgun yapabilirim diyor. Vurgunu yapıyor, kaçıyor ama olan sizlere oluyor arkadaşlar.